Emevi Camii Şam'da yer alır ve İslam mimarisinin en önemli yapılarından biri olarak kabul edilir. Cami, yedi yüz beş yedi yüz on beş yılları arasında Emevi Halifesi birinci. Velid döneminde inşa edilmiştir. Caminin bulunduğu alan, İslam öncesi dönemlerde de kutsal bir yer olarak kabul edilirdi. İlk olarak burada bir Roma tapınağı olan Jüpiter Tapınağı bulunuyordu. Daha sonra Bizans döneminde bu tapınak Aziz Yahya Kilisesi'ne dönüştürüldü. Müslümanların Şam'ı fethetmesinin ardından bu kilise camiye çevrilerek genişletildi ve bugünkü muhteşem yapı ortaya çıktı. Emevi Camii, geniş bir avlu, devasa sütunlar ve detaylı mozaikler ile dikkat çeker. Bu mozaiklerde cennet tasvirleri sıkça yer alır. Caminin üç minaresi vardır. Bu minareler Nevruz Minaresi, Gelir Minaresi ve İsa Minaresi olarak adlandırılır. Rivayete göre Hazreti İsa'nın kıyamet günü buradan ineceği söylenir. Emevi Camii İslam dünyasında çok özel bir yere sahiptir. Cami, Hazreti Yahya'nın başının gömülü olduğuna inanılan bir türbeyi de barındırır. Emevi Camii hem bir ibadet mekanı hem de bir turistik cazibe merkezi olarak rağbet görmektedir. Suriye'deki savaş sırasında bazı zararlar görse de hala ayakta ve tarihsel değerini korumaktadır.